Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört Pazar. Bu akşam saatlerinde Konyaspor'la Trabzonspor'un Konya'da maçı varmış. Epey bir kutlaması falan oldu artık. Berabere mi kaldı veyahut da e, bu taraf mı kazandı tam bir detaylı bilgim yok. Sadece paylaşımlar yapıyordu, oradan görüyordum ben. E, yıllardan beri de aslında hiç mantıklı gelmeyen bir durum. Sadece bu akşam gördüğüm için, dikkatimi çektiği için bir paylaşım yapmak istedim. Öncelikle şunu belirteyim. Bu konu hakkında ön yargılı olduğumu düşünmeyin. Yani bu işlerin içinde bulunmadan bu şekilde bir yorum yaptığımı da düşünmeyin. Ben işin aslında tamamen mantık boyutunda konuşmaya, aktarmaya çalışıyorum. Beni dinleyen arkadaşlar da, taraflı arkadaşlar da bozulmasınlar, kızmasınlar. Fikirlerimi söylemeye çalışıyorum sadece. Çünkü direkt tanıdığım insanlar da var bu şekilde. Onlar da alınmasınlar rica ediyorum. Şimdi bu spor dünya çapında artık ülkeler arası dahi yapılan maçlar var bildiğiniz gibi. Artık bir sektör haline gelmiş. Bu konu hakkında işte, e, gerek sporcular, gerek bu işi organize eden, e, kulüpler vesaire. Bunlar ciddi bir paralar ödemeler, almalar, vermeler bir şeyler yapıyor her neyse artık. Yani mantık boyutunda şunu aktarmak istiyorum. Tamam, kulüpler bir para kazanıyor. Futbolcu bir para kazanıyor. Adam koşturuyor neyse. E, yaptığı spordan dolayı kazanıyor. E, bu ikisinde o da mantıklı değil ama neyse mantıklı olsun. Bunların bir tutar yolu var, tarafı var. Ama bu benim takıldığım yer taraftar kısmı. Ben buraya bir türlü anlam veremedim. Yani eskiden beri de vermiş değilim. Varsa bir fikri olan anlatsın, dinleyin. Ben de mantıklıysa ben de o adama katılmaya çalışacağım. Veyahut da gene saygı duyuyorum ama şu andaki kendi fikrimi söylüyorum. Ya şimdi oynayan kazanıyor, oynatan kazanıyor. Bakan ne anlıyor bunu izleyen? Neden? Bir, önce bu iş için, bu maça gidebilmek için bir ücret ödeniyor. Artık bilet fiyatlarını tam bilmiyorum ama beş yüz T L'den aşağı değil herhalde kişi başı. O da artık yerine göre değişiyor. Artıyor, yükseliyor her neyse. İkincisi zaman bakımından işte stadın oraya gitmek, sıra beklemek, saati geldi, girmek, maç başladı, doksan dakika uzaldı, kısaldı falan filan her neyse. Takribi bir beş saat aşağı yukarı bir zaman harcanacak buna. İki. Üçüncüsü artık taraftarlar arasında birbirlerine karşı belki bağırmalar, çağırmalar, küfretmeler falan. Bir de bunun manevi anlamda günaha girme konusu. Üç.
E işin sonunda çıkarken tebrik etme yok. Hani ya tamam kazandık işte sizin tekrar paranızı geri iade edelim, işte bize katıldığınız için size şunu ikram edelim durumları da yok. Tam tersi içeride artık bir şeyler yenilip içiliyorsa şayet onlara ekstradan para ödeme durumları bile var. Benim bu üç dört madde hakkında mantıklı bir taraf bulamadığım için mantıksız diye söylüyorum bu durumu. Kendim yapıyoruz, yapıyorsam da mantıksız, yapan da kişi de mantıksız bir şey yaptığını ifade etmeye çalışıyorum. Yani e, çok özür diliyorum arkadaşlar, kızmayın dediklerime. Dünyada bu kadar mesele varken bu boş beleş işlerle uğraşmak bana mantıklı gelmiyor. Hani şunu yapsam dahi aklıma yatar. Bu dört beş saat zaman zarfında gezilir, tozulur, başka yerlere görülür. Ne bileyim işte hani e, yapabileceğiniz başka durumlar varken burada zaman öldürmek hiç e, bana tutar dalı olan bir durum gibi gelmiyor. Bu spor ve siyaset de aynı bu şekilde. İşte A parti, B parti, o ona kızıyor, bu buna bağırıyor falan. Bir taraf tutmalar. Aynı eşdeğer konular sayılır. İnsan boş işlere uğraşmayacak. Tamam, kendi adıma çok doğru işler yaptığım için söylemiyorum ha. Yanlış anlaşılmasın. Çok bariz bir konu olduğu için ve ciddi anlamda bu taraftarların e, durumlarını gördüğüm için bir ufak paylaşım yapmak istedim. Önce kendi nefsime ve şahsıma ve dinleyen herkese ve tüm ümmeti Muhammed'e e, Rabbim akıl, fikir, izan versin. Yani e, gerçekten şu kadar mevzu içerisinde bu tip küçük konularla boş beleşle uğraşmak mantıklı gelmiyor. Sonumuz, akıbetimiz hayır olsun. Gecemiz, günümüz, ömrümüz güzel olsun inşallah.